Hoş geldiniz. Bugün önemli olduğunu düşündüğüm bir konuya değinmek istiyorum. Ve bunun hakkında bir video çekmek tamamen benim içimden geldi. Dönüp baktığımda geçmişte ergenliğimin başlarında bana tavsiye veren kimse yoktu. O yüzden dedim acaba zorlananlar varmış gibi hissettim aranızda, böyle hayatla küsmek üzereymiş de sanki bütün dünya onun başına yıkılmış da depresyondaymışsınız gibi hissettim kısacası. Çünkü bana yazdığınız yorumlar hiç iç açıcı gelmiyor. Bu durum beni çok üzüyor açıkçası. Özellikle bu durumun ülkemizdeki çoğu gencin yaşaması, ortak sorun yani ergenlik dönemine önem verilmemesi, bunun hakkında konuşulmaması falan derken çekmek istedim. İçimden geldi. Çünkü ergenlik dönemi aslında gerçekten önemli bir dönem. Şimdi şöyle, ergenlik dönemi tabii ki de geçicidir ama ergenlik döneminde yaptığımız ve yaptığımız şeylerden aldığımız sonuçlar veya çevremizden gördüğümüz şeyler kalıcı travmalara da yol açabiliyor. Şimdi ergenlik çağındaki insanların beyninde prefrontal korteks daha geliştiği için mantıklı düşünme veya disiplin kurma, plan yapma, hayatını düzene sokma gibi ben niye böyle yaptım ya veya ben niye hayatımı düzene sokamıyorum ya diyebilir. Bu dönemde prefrontal korteks geliştiği için daha çok amigdala aktif beynimizde. Yani duygularımız öne çıkmakta ergenlikte. Yani duyguları kontrol edememe olsun veya en ufak şeye alınma veya en ufak şeye ağlama veya tam tersi tamamen duygusuz bir hale bürünmek. Biraz daha böyle nasıl bir şeyleri daha kontrol altına alabiliriz veya bu videoyu sadece çözüm odaklı da değil, hani ben neden bunları yaşıyorum veya neden ben bunları yapıyorum diye sorularınız varsa en azından bu videoyla sebebini de öğrenmiş olun diyerekten böyle ufak bir açıklama yapmak istedim. Bunlar tamamen e, okuduğum kaynaklardan edindiğim bilgiler. Biliyorsunuz ben e, psikolojiyle çok çok ilgilenen biriyim ve olabildiğince kendi edindiğim kitaplardan veya okuduğum kaynaklardan edindiğim bilgilere göre ufak ufak tavsiyeler vereceğim. Kesinlikle uzman tavsiyesi değildir. Hem kendi yaşadığım deneyimler hem de dediğim gibi okuduğum kaynaklardan ötürü sizinle biraz konuşmak istedim. Yani bu ergenlik döneminde yaşadığınız şeylere kalıcı çözüm de bulamayız öncelikle. Ona bir söz getirmek istiyorum. Sadece durumu daha iyi yönetebilirsiniz. Kontrol altına daha iyi alabilmeniz açısından belki yardımcı olabilir bu video tabii ki de. Tekrar tekrar söylüyorum, kesinlikle uzman değilim. Yani daha psikolog değilim. <laughs> Daha bir dört beş yılım falan var yani. E şakayı da geçelim. Yavaştan artık videoya başlayalım o zaman. Sorularınıza geçeyim. Yanlış dedim. Videoyu zaten geçmiştik. Bana çok fazla bu şekil sorular gelmiş. Çok fazla cildinden, bedeninden, benliğinden şikayetçi bir sürü kişi var yorumlarımda ki ben de buna çok üzülmüştüm en çok zaten. Ne kadar size özgüven aşılamaya çalışsam da, ne kadar böyle bir şeylerin gerçekliğini göstermeye çalışsam da ergenlik döneminde tabii ki bir şeyleri yüzde yüz kontrol edemiyoruz. Çünkü dediğim gibi duygular ön planda olduğu için daha çok sosyal medyada kendinizi kıyaslama olsun, başkalarıyla kıyaslıyorsunuz. Sosyal medyada vaktinizi öldürdüğünüz için daha çok oluyor bu aslında. Yani bunun çözümü biraz ekran sürenizi kısabilirsiniz. Sosyal medyadaki her şeyin gerçek olmadığını Ee, sürekli kendinizi hatırlatabilirsiniz mesela. Hiçbir cilt kusursuz değil. Mesela şu an ekranda gördüğünüz benim cildim de kusursuz değil. Bende bir sürü kapalı komedon var. Neden kamerada görünmüyor? Işık çok yok şu an. Ya ışık şu an yüzüme vurmuyor yüzde yüz veya e, kamera uzağımda ve komedonlar zaten çok da görünmeyen şeylerdir. Hani böyle profesyonel bir kamera değilse görünmez zaten. Neyse, kendimi geçiyorum. Benim cildim de hiçbir zaman şu zamana kadar hiç ama hiç kusursuz olmadı bu arada. Örnek veriyorum. Onun dışında sosyal medyada kendinizi kıyasladığınız insanların çoğu yetişkin arkadaşlar. Yani ergenlik dönemini tamamlamış, artık vücudu, yüz hatları tamamen oturmuş insanlar veya estetik olmuş insanlar. Bakın, estetiğe kesinlikle karşı değilim. Hatta ben aksine estetik yaptıran insanların çok fazla üstüne gidildiğini düşünmekteyim. Estetiğin öyle tamamen sizi aman aman değiştirdiğini de kesinlikle savunmam. Çünkü yüz harmonisi diye bir şey vardır. Bunu aslında Girl Talk videomda bahsetmiştim. Ee, demiştim ki estetikli insanların üstüne çok gidiliyor. Şöyle estetik güzelisin böyle falan. Hayır, estetikle güzel olunmaz. Yüz harmonisi diye bir şey vardır. Ne kadar estetik yaptırırsa yaptırsın insanlar kendi o kafasında kurduğu güzellik algısına bazen ulaşamıyor. Bu örnek mesela. Kesinlikle çirkin oluyor demiyorum. Zaten çirkin kadın yoktur. Sadece bizlerin kafasında belli bir güzellik algısı oluşabiliyor. Bundan bahsediyorum. Estetik yaptırmak kötü bir şey değildir. Ama kesinlikle gidin bıçak altına yatın da demiyorum size. Bunu da e, savunmuyorum. Yani kişisel yatırım tavsiyesi değildir bu. Buna değinme sebebim bunlar gerçekten önemli konular. Ben size hani kendinizi beğenmiyorsanız gidin estetik yaptırın diyemem. Veya estetik yaptırmayı kafanıza çoktan koymuşsanız hayır estetik yaptırmayın da diyemem. Bunlar çok hassas konular ve kişinin kendi karar vermesi gereken konular olduğundan ben bu konuya susacağım ve sadece estetikli insanların üstüne gidilmemesi gerektiği taraftarıyım. Onun dışında ne konuşuyordum ben? Çok konudan saptım. Bir dakika, konu neydi hatırlayıp geleceğim. <laughs> Konuyu hatırladım. Sosyal medyada kendinizi kıyasladığınız insanlardan bahsediyorduk. Yani dediğim gibi yaşınız on sekiz yaşın altında veya hadi maksimum yirmi yaşın altında. yirmi yaşa kadar devam eden bir şeydir zaten ergenlik. Hatta yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe kadar bile devam edebiliyor. O yüzden daha yüz hatlarınız oturmamış, daha hiçbir şeyiniz e, oturmamış, daha gelişim çağındasınız ve oturup kendinizi sosyal medyadaki insanlarla estetik yaptırmış, vücut gelişimini tamamlamış insanlarla kıyaslamanız gerçekten hiçbir mantığı yok. O yüzden bunu lütfen kendinize yapmayın. Bunu gerçekten üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Kimse kusursuz değildir. Siz de büyüyeceksiniz ve şöyle bir söz vardır. Büyüklerimiz çok der. Büyüdükçe güzelleşir insan. Bu doğru bu arada gerçekten. O yüzden kendinize yüklenmeyin. Ben de sizin yaşlarınızda böyle görünmüyordum. Lütfen ama lütfen kendinizi sosyal medyadaki insanlarla kıyaslamayın. Ekran sürenizi kısın. Bakın üç saat TikTok'ta, YouTube Shorts'ta vakit geçirmek yerine bir saatinizi kendinize ayırsanız, bu kendinize ayırmaktan kastım Örnek veriyorum, puzzle yapmak. Biraz kendi hobilerimden bahsederek yola çıkacağım. Dans etmek, dans kursuna gitmek, puzzle yapmak, enstrüman çalmak veya dil öğrenmek veya direkt kendinizle baş başa vakit geçirmek, kendinize bakım yapmak, kendinize güzel vakitler geçirmek, sevdiğiniz şarkıları dinleyerek dans etmek. Bunlar çok basit örnekler mesela, anladınız mı? Biraz daha benlik algınızın güzelce oturmasını istiyorsanız dediğim gibi kendinize vakit ayırıp kendinize tanıma fırsatı bulmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Sosyal medyada vaktinizi öldürerek, ağzımdan çıktığı gibi zaten hem vaktinizi öldürüyorsunuz hem de kendinizi kıyaslayaraktan yine kendinizi kötü hissetmenizi sağlıyorsunuz. Yani sosyal medyada çok fazla gezinmenin artısı hiçbir şekilde yok. Tabii ki video izlersin, ben, bizler de izliyoruz ama sınır koymanız gerekiyor kendinize bu konuda. Şimdi biraz psikolojiden çıkıp biraz daha böyle ciddi bir tavsiye vermek istiyorum. Çünkü çok fazla yorumlarım da var. Çok çok fazla var ve çok üzüldüm açıkçası ya. Bilmiyorum, hani bu kadar hepinizin derdi başından aşkınken yani bir de bunlarla uğraşmak, insanın kendinde sürekli bir kusur araması, bir de bunları kafaya takmak o kadar şey içinde gerçekten çok kötü bir şey. Yani sizi anlayabiliyorum çünkü sizin yolunuzdan ben de geçtim. Ve hala da geçiyorum. Sadece duygularımı biraz daha kontrol altına alabilmekteyim. Çünkü on sekiz yaşındayım. Biraz daha ergenliğimin son aşamalarındayım artık ve hani geçmişimden çok fazla deneyim kazandım. Hani aa, bir sene öncesinden ne kadar değişebilirsin ki demek doğru olmuyor mesela herhangi bir şeyde. Çünkü bir sene içinde çok fazla ders alabiliyorsun, çok fazla şey öğrenebiliyorsun, çok fazla şey kendine katabiliyorsun. Neyse, yine konudan çıktım. Şimdi direkt ciddi bir tavsiye vereceğim. Net ve ciddi bir tavsiye. Kilosundan e, rahatsız olanlar, cildinden rahatsız olanlar, vücudunda bir sıkıntı hissedenler, regli gecikenler, lütfen ama lütfen ailenize danışın ve doktora gidin. Cilt için dermatologlar, cildiyeler, devlet hastanelerinden ücretsiz randevu alabiliyorsunuz. Diyetisyenler, kilonuz için, kilo alamıyorsanız veya kilo veremiyorsanız bu durumları ailenizle konuşmanız, ailenizle paylaşmanız gerekiyor. Bu durumlardan çekinmeyin. Bu durumların normal olduğunu, özellikle ergenlik döneminde sivilce çıkartmanın, e, vücudunuzun sürekli değişim halinde olmasının normal olduğunu lütfen ama lütfen bilin. Zorbalık konusuna gelirsek de size zorbalık yapan insanlar varsa eğer, cildinizden ötürü olsun, kilonuzdan ötürü olsun, bu insanların çok ama çok büyük özgüven sorunu yaşadığını ve özgüvensizliklerini sizden çıkararaktan kendi ezik egolarını tatmin ettiklerini bilmenizi isterim. Zorba insanlar gerçekten zorba değildir. Zorba insanlar özgüvensiz, ezik insanlar oldukları için kendi kusurlarını kapatmaya çalışaraktan, yani kendi kusurlarını kapatmak için başkasına çamur atıyor. Mesela zorbalayan kişinin bir kusuru var diyelim. Bu kusuruna ne diyelim? Burnunu beğenmiyor, tamam mı?
Sizin kilonuza laf atarak bunu kapatacaktır mesela. Bu çok büyük bir özgüvensizliktir. Size zorbalık yapan insanların sizden çok çok daha özgüvensiz insanlar olduğunu bilin ve bunu aklınızdan çıkarmayın. Bunu kafanıza iyice oturttuktan sonra gerçekten zorba insanları ciddiye almamaya başlayacaksınız. Bu arada şeyin aynısını dedim. Girl Talk videomda da bu konuşmanın aynısını yapmıştım. Zaten o videoyu izlediyseniz bu konuşma tanıdık gelecektir size. Zorbalar hakkında yaptığım konuşma. Bunu da geçiyorum. Bir sonraki soru gelsin. Şimdi biraz da regli hakkında konuşalım. Çok fazla dışarıda, okulda özellikle regli olmaktan korkan çok fazla insan var. Şunu söyleyeceğim. Ben bir ara okulda regli olmuştum. Haberim yok yani. dokuzuncu sınıftaydım ve arkadaşım hiçbir tepki vermemişti. Ne demişti biliyor musunuz? Kanka çok normal bir şey. Bekle ben hemen ıslak mendil alıp geliyorum deyip kendi sildi sıramızı. Yani buradan çıkarmamız gereken şey ne? Regli, regli kanı utanılacak bir şey değil. Sıranıza bulaştığında alıyorsunuz ıslak mendili, siliyorsunuz bulaşan yere ve oluyor, bitiyor. Eğer garipseyen insanlar olursa zaten yine aynı şekil özgüvensiz insanlar, kötü niyetli insanlardır. Ya arkadaşlar gerçekten regli kanı utanılacak bir şey değil. Bu şeyler çok normal. Hani çünkü bize vahiy inmiyor. Ne zaman regli olacağımız bizlere vahiy inmiyor. Zaten bir kızın bir kızı regli kanından dolayı yargıladığını ben hiçbir zaman görmedim. Şunu önerebilirim. Ortaokula geçtiyseniz, daha regli olmadıysanız, ne zaman olacağınızı bilemezsiniz tabii ki de. Yanınızda ped bulundurun. Yani pedler zaten şu kadar bir şey oluyor. Küçük bir ped alın ve her zaman cebinizde gezdirin. Çantanızda da değil. Pantolon giyiyorsunuz genelde okula giderken. E, pantolonunuzun cebi vardır diye düşünüyorum illaki. Oraya şöyle minik, öyle büyük pedlerden de olmasına gerek yok. Minik bir ped alın, oraya koyun. Orada dursun. Her zaman orada dursun. Oradan çıkarmayın. Şimdi bunun hakkında videonun başında konuşmuştuk zaten. Amigdala daha aktif olduğu için duygularınız daha ön planda oluyor genelde. Çünkü e, duygusal inişler, çıkışlar, bir şeyleri çok hissetme veya bir şeyleri hiç hissedememe tarzında bir şeylerin ortası olmuyor maalesef. Duygusal çöküşler çok fazla yaşanabiliyor. Bundan kaynaklı birkaç tavsiye vermek istiyorum. En azından duygularınızı biraz daha kontrol altına alabilmeniz açısından. Ve şunu da demek istiyorum, duygusal inişleriniz çıkışlarınız bu dönemde çok normal. Kendinizi kesinlikle sorgulamayın. Bu dönemde duygularınızı bastırmak yerine kendinize bir defter alın. Bu defter sizin tamamen duygularınızı döktüğünüz bir defter olsun. Benim bahsettiğim günlük değil bu arada. Hani ailenizin e, görmesini istemiyorsanız, zaten genelde Türk çocukları günlük tutmayı çok sevmiyor. Hani ailesi baskıcı olanlar özellikle hani bir şeyleri kurcalayabiliyor biliyor aileler çünkü. Bundan kaynaklı günlük tutmanızı istemeyeceğim. Duygularınızı yazın ama yazdıktan sonra da yırtın, atın, yakın bir şey yapın. Yani bu gerçekten çok rahatlatıyor. En azından biraz daha bir şeyleri kontrol altına alabildiğinizi hissedebiliyorsunuz bunu yaptıktan sonra. Dediğim gibi duygularınızı bastırmayın. Çünkü bir şeyleri bastırdıkça özellikle ergenlik döneminde patlama noktasında hiç iyi şeyler olmayabiliyor maalesef ki. Şimdi bu dönemde bir de öz saygı iniş çıkışları çok fazla oluyor. Özgüven bir tavan oluyor, bir çöküyorsunuz.
Bundan dolayı da şöyle bir şey demek istiyorum. Kendinize güveninizi arttırmak için birincisi yapabildiklerinizi fark edin ve kendinizi tebrik edin. İkincisi, yapamadıklarınız için de kendinizi suçlamayın. Üçüncü olarak diyet takıntısıdır. Cildi toparlamaya çalışacağım derken e, cildi daha çok mahvetmelerdir. Sakın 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 kafanıza göre e, her gördüğünüz ürünü kullanmayın. Veya e, örnek veriyorum zayıflatıcı çaylardır, zayıflatıcı kahvelerdir, efendime ne bileyim böyle zayıflatmaya yönelik şeylerdir. Veya saçma sapan diyetlerdir. O Kore diyetleri çok görüyorum ya. Ya TikTok'ta küçücük kızlar, ortaokula giden kızlar işte tatilde glow up geçiriyoruz adında buz diyeti gördüm. Ergenlik döneminde özellikle sizin beslenmeniz gerekiyor. Yani vitamin almanız gerekiyor. Böyle bir şey sakın yapmayın. Bu konularda takıntı yapmayın. Kesinlikle gidin doktorla görüşün. Ailenize söyleyin, ailenizle paylaşın durumunuzu ve bir doktordan yardım alın. Dördüncü olarak uyku, beslenme ve hareket. Bakın çok ciddi söylüyorum. Ergenlik döneminde stres seviyesi de çok fazla olabiliyor. Bu stresinizi hem yönetmek açısından hem de duygularınızı biraz daha kontrol altına alabilmek açısından sağlıklı beslenme, spor veya hareket fark etmez. Ve bir de lütfen bir uyku düzeniniz olsun. Lütfen geç saatlerde yatmayın. Yanlış hatırlamıyorsam, yine bir yanlışım varsa özür dilerim. Saat akşam on ila gece üç arası beyin hücreleri ve vücut yenileniyormuş sanırım. Ya bu saat aralıklarını kaçırmayın. Şimdi hava yavaştan kararmak üzere. Ben o yüzden yavaştan kapatacağım. Zaten bunun part ikisini, part üçünü falan mutlaka çekerim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.